Herkese merhaba arkadaşlar. Dur olmadı. Bir daha yapıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Dur bekle. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Mert. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber CSGO'da bu yeni gelen kasayı açacağız. Yeni geldiğini söylüyor diyeyim. La la. Olmadı. <laughs> Dur bir daha başlıyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Mert. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün CSGO'dayız. Bu yeni gelen kasayı açıyoruz. Çok da yeni geldiği söylenemez. İçimde bir heyecan var. 10 tane açacağız. Bir saniye. Bu ses rahatsız etmez inşallah. Şu 4 tanesi gelmiş. 10 tane açacağız. Yanımda Miraç var. İçinden hedeflerimiz var birkaç tane falan filan ama bir eldiven verirse bugün patlıyoruz, yıkılıyoruz. Yani çok fazla video şey yapmıyorum ama bilmiyorum. Bakalım eğer bu videoda güzel bir beklenti alırsak, karşılık alırsak bu videoda beklentilerimizin çat diye CSGO'da çekeriz, takılırız, bakarız. Ama bir eldiven istiyoruz. Neyse, boş yapmayalım. Hazır mıyız? Şöyle bir 4 tane alayım.
Al da başlayalım.
Al da başlayalım. 4 tane çektim.
Buraya keser.
Şimdi bu 6 tane daha gelecek arkadaşlar. 4 tanesiyle başlıyoruz. Evet. Miraç bir sayı.
3.
3. Özenti. Özenti olmayalım. Verdim 3'e 3. Bismillah. Başta vurur muyuz? Savaş görmüş gibi. 0.58 savaş görmüş arkadaşlar. Şimdi videodan önce kaç tane açmışım? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane açtım. Karar verdim. Hatta 7, bunlar başka yerlerden. Ondan sonra dedim ki niye video çekmiyoruz? Hemen video çekiyoruz. Videoyu çekerken açalım. Belki bir şey çıkar. 5-7 çıktı daha demin ama Nova'da dur. Topografya haritası. Bu yine değeri var biraz. Miraç ne diyorsun? Ne çıkar?
Ne diyeyim işte.
Ne diyorsun? Ne çıkabilir?
Neon hayır.
Hadi bakayım. Glock 18 çıkarsa bizimdir. Çıkmazsa
You say you a gangster, that don't impress me none. You say you a gangster, ain't seen a
Gidir böyle gidiyor ha.
harbiden. Kasamız geldi.
Yeni kasayı açayım o anahtarla, belki bir şey olur. Patladık muhtemelen. Daha 5 tane daha var. Yarıya yarı. SSC ile geçti. MP5 açtığımıza pişman ediyor bizi. Görevde kullanılmış. Evet, şimdi hemen azıcık daha alalım. Kaç tane kaldı? 5 mi? Geldi 5 tane. 5 anahtar daha geliyor. 5 anahtar 105. Aslında bir tane daha açabiliyormuşuz. Dur bakalım. Bir tane daha anahtar alacağız en son. Tut tut tut. Miraç. Miraç.
Neon hayır.
M4A1 geliyor. Print Stream.
Neon hayır.
Düşük ihtimal bak dediğim şeye göre. Vay be.
Geldi.
Bu da savaş görmüş. Deniyoruz yokluyoruz. Deniyoruz yokluyoruz. Deniyoruz yokluyoruz. Baş çıkıyor. Evet.
Sadece kırmızı geçiyor.
Vurması lazım. Vurması lazım. Ya pembe dönse de gelse daha ya. O pembe dönse de gelse yani ya. Son iki, bundan sonra son iki kasa. 49 topografya.
O M4 vuracak.
Vursun, vursun. Vurdu. Son kasamız. Son kasamız bebekler. Dan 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 dan.
Saman hancı bulutu yolcu, şimdi gitti en son yolcu.
Dan.
Bunları takas noktalarına basman yok.
Basalım. Dur bakayım.
Ucuz olanları bas.
Şu maviden hepsini basıyorum takas şeyine. StatTrak gelme ihtimali yok zaten arkadaşlar.
On yukarıdakileri bas.
Savaş koymuş. Bunu da koyalım. Takası hazır. Devam et. Oo, güzel. İyisi geldi bence. SSG en pahalılarından biri herhalde. 0.36 field tested geldi. Ama güzel glitch. Glitch efekti var. Yani arkadaşlar 5-7 çıkarttım. Bundan önce 6 tane de çıkartıp büyük bir batış. Dur bakalım. 5 SSG ne kadarmış? 20-30 bir şey sanırsam. O da yok.
Gece çöker.
O da yok. <laughs> 7 lira. Sağlık olsun. Diyeceğimiz başka bir şey yok. Yani bu videoyu izliyorsanız izlemenizin bir anlamı da yok.
<laughs> İzlemiyorsunuz <laughs> ya, kapa şimdi.
Atsam mı at. <laughs> Arkadaşlar sağ olun izlediğiniz için. Olaylar böyle. Yapacak bir şey yok. Böyle bir video oldu kısa da olsa. Yani içinden çıkarsa biz kararımızı verdik şahsen. 10 tane kasa alıp açmayın. Gelin abi, eğer operasyonunuz varsa 100 lira 370 lira falan buraya ben 500 liraya yakın şimdi buraya şey verdik. Bekle. Şuradan 25 tane bundan açın. Yani para yatıracaksanız eğer 379 lira 100 yıldız. Açardım 25 tane. Bir AWP Fade vururdu. Patladık gittik. Neyse. Yani o şekilde arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Like atıp abone olmayı unutmayın. CSGO veyahut da herhangi bir video için isteğiniz, arzunuz varsa yorumlarda bekliyorum. Allah'a emanet olun.
You say you a gangster, that don't impress me none. You say you a gangster.